Yani suyuna falan ilaç atardım.
Farklı farklı insanların evine girerdim.
Güzel.
Görünmeyeni görmek yani.
Ha, görünmeyeni görmek.
Bilinmeyeni bilmek.
O niye ağlıyor?
Ağlamıyor.
Nasıl ağlamıyor?
Ağlamıyor. Ağlıyor mu?
Gözler görüyor mu?
Adam derdi var.
Hepinize merhabalar, MCS Sokak'ta. Ben Muratcan Safyürek. Bugün Eskişehir sokaklarında insanlara görünmez olsaydınız ne yapardınız diye sorduk. Gelin beraber izleyelim. İsmin neydi bu arada?
Neslihan.
Neslihan, memnun oldum.
Evet.
O zaman sana şunu sorayım. Görünmez olsaydın ilk ne yapardın?
Evet.
Ne alaka?
<laughs> Bu arada cidden.
Biraz büyük düşünün.
Bir de millet telefonu falan karıştırırdım ben, çok merak ederim o konuda. Eski sevgilimin, ya sevgilim olsa onu söylerdim.
Birini seç. Birini seç.
Bir saniye.
Ne dedin sen az önce, duyamadım.
Yani sevgilim olsaydı onu takip etmek isterdim.
Ha tamam.
Ama yok, ama eski sevgilimi de edebilirim.
Ya ne yapacaksın, eskide kalmış.
Aa, sınav kağıtlarını görmek <laughs> isterdim.
Mantıklı.
Kanka sınav kağıtları.
Final haftası geliyor.
Tamam öğrenciler. Tam birini seç ama en çekicisine.
Başka? Aa, bir şey diyeceğim.
Oo, yükleniyor. <laughs> Yükleniyor. Keşke ilk bu soruyu sorsaydım, bizi burada uğraştırdı.
Şu an YKS olsaydı sınavları görürdük.
Evet, ona bak işte.
ODTÜ tutsaydı.
Bence de.
YKS geçti hayatım. Anadolu'ya geldin. ESOGÜ mi Anadolu mu?
Anadolu.
Tamam.
Ama bilmiyorum. Neydeydik şu an?
<laughs> O kadar iş kaldı ki.
Işınlanıyor muyduk en son?
Görünmezsin. Ne yapacaksın?
Ha, görünmez.
Ha, evet. Sınav kağıdı çalmak ya.
Sınav gerçekten bunu mu yapıyorsun? Banka soy hayatın kurtulsun be.
Evet, ben onu
Ya bu kızlar
Oha!
<laughs> başım belaya girer diye demedim.
<laughs> siz ne yiyip ne içiyorsunuz? Tamam, sen ne yapacaksın?
Efe.
Sen söyle.
Ben bayağı para araklardım.
Para. Nereden araklayacaksın? Bize bir kaynak söyle.
Bir sürü.
Bu gider babasından çalar yine, böyle görünmez olmuş, bankaya falan girmez.
Yok ya, babamdan ne çalacağım? Çalıp babama verirdi.
Onu şimdi de çalarız zaten.
<laughs>
Mantıklı.
Görünmez olur.
Evet.
İtiraf, baban izliyor şu anda. Bir daha söyle.
Yani şu anda fark etmeden çalabilirim. <laughs>
Mantıklı.
Yani herkes çalar babasından <laughs> parayı.
Tamam, bir şey söyle daha yaratıcı ya. Para mara bunlar kolay şeyler.
Hiçbir şey merak etmiyor musun? Birinin hayatını falan.
Bana ne? <laughs> Beni ilgilendirmiyor. Bilmiyorum.
Bak doğru dürüst kız sen. Sevgilim olsa, keşke sevgilim olsa da görünmez olup takip etsem, nasıl bir fantezi? O olmayan şeye.
Aa, bilmiyorum. Dedim işte yani. Sen ne yaparsın ki görünmez olsan?
Gerçekten ya, bu para mı? Ya mesela en basitinden görünmez olsam şu an mesela şöyle bir şaplak atardım birine. Ya troll, eğlenceli ya, anladın mı?
Hayır ama
Daha eğlenceli şeyler yapardım.
ben eğlenmek istemezdim. Daha mantıklı kullanmak isterdim bunu.
Ya parayı bak, hayatında mesela parayı bir şekilde bir iş kurup kazanabilirsin.
Hayır, kazanamıyoruz.
Hı hı.
Neyle kazanıyoruz?
Ya ben kazanıyorum ama ya mesela şu an bile kazanıyorum şu an sizin sayenizde. Ama görünmez olup yapamayacağım birçok şey var hayatta ve bunları yapardım yani. Öncelikle tanıyalım, isminiz neydi?
Alperen ben.
Memnun oldum Alperen.
Ben de memnun oldum.
Görünmez olsaydın ilk ne yapardın?
Görünmez olsaydım ilk ne yapardım?
Abi ben insanların evine girerdim ya.
Mesela kimin evine gireceksin?
Hiç fark etmez biliyor musun? Yolda böyle geçen birisini takip ederdim.
Hı hı.
Nereye gidiyor diye. Onunla birlikte arkasına ben de takılırdım peşine. Oradaki evin ortamını çok merak ediyorum. Farklı farklı insanların evine girerdim yani.
Sapıksın, farkındasın değil mi?
<laughs> Bunu yayınlamayalım.
<laughs>
<laughs>
Evindeki ortamı merak ediyorsun.
Evet yani hani yediği yemek, ondan sonra kurduğu düzen nasıl bir düzen, duşa girerken nasıl bir şekilde giriyor. Ya bu sadece cinsel anlamda düşünme yani bunu hani
Evet. Evet, bu cinsel olmadığını anladım çünkü cinsel olsa farklı bir şey söylerdim bence.
evet ya evet kesinlikle.
Evet. Peki <laughs> arkadaşların evine gidiyor musun? Bu çocuğu almayın evlere bu arada.
Gidiyoruz.
Beyler, kızlar almayın bu çocuğu. <laughs> Kamera falan. <laughs> Yok yok, yapmaz. Tamam. Yani tam olarak neyi merak ediyorsun başka? Mesela onun nasıl yaşadığını da merak ediyorsun.
Evet.
Ne yapıyor bu çocuk evde ya da bu kız? Değil mi?
Yani evet yani ama dediğim gibi tamamen insandan insana da değiştiği için bu. Bir ton insan var. O insan ne yapıyor? Yani gidip sadece oturup sosyal medyada telefonuyla mı uğraşıyor? Sevgilisiyle mi konuşuyor? İşte yediği yemek neler? Giydiği kıyafet nasıl? Hani o tarz şeyleri hep merak ettiğim için insanlarda biraz da böyle insanlara karşı ön yargım çoktur yani. İşte sen böylesin, sen böylesin dediğim kavram çoktur aslında. O yüzden merak ediyorum.
Bu aslında düşünce okumanın bir farklı versiyonu. Çünkü bu soruya genelde düşünce okumak istiyorum diyorlar.
Farklı versiyonu. Evet.
Onun farklı versiyonu.
Evet.
Güzel. Bence güzel bir özellik.
MCS Sokak'ta kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs>
Aynen. <laughs> Öncelikle sizi tanıyalım. İsminiz neydi?
Merhabalar, adım Mehmet.
Mehmet Bey. <laughs> Memnun oldum. Peki görünmez olsaydın ilk ne yapardın?
Görünmez olsaydım. Ya insanın aklına <laughs> farklı şeyler geliyor ama <laughs>
Hiç önemli değil. Söyle. YouTube ve Instagram'dayız. Televizyonda değiliz. Hiç önemli değil.
yani insanların arasında <laughs> dolaşmak isterdim yani görünmez olsaydım.
Bu o kadar da müstehcen bir şey değilmiş.
Ya
Öyleymiş gibi söyledim de. İnsanların arasında dolaşmak.
evet,
Hangi aralarında ama, böyle sokakta mı?
her anlarında.
Her anlarında insanların yanlarında olabilmek, onları izleyebilmek, <laughs> görmek.
Her anlarında yanında olmak, onla <laughs> yani görünmeyeni görmek yani.
Tamam, tamam, güzel. Tamam, görünmeyeni görmek.
Bilinmeyeni bilmek yani.
Tamam, bilinmeyeni bilmek. Bence çok güzel, güzel bir fantezi.
Evet, tabii, tabii.
Çok teşekkür ederim. Videoyu yayınlayacağız MCS Sokak'ta.
Ben de teşekkür ederim.
Okey misin?
Tamam, okeyim.
Tamam, çok memnun oldum tanıştığıma. Kendine çok iyi bak.
Tabii ki de ben de memnun oldum.
Öncelikle tanıyalım, isminiz neydi?
Ekin.
Ekin, memnun oldum. Görünmez olsaydın ilk ne yapardın?
Aa, çok iyi bir soru. Hiç bu soru hakkında düşünmedim ama muhtemelen
Herkes düşünmüştür ya. Nasıl düşünmedin?
ya ben notlarıma falan şeyler yapardım herhalde.
Notlarımı yükseltirdin.
Aynen sisteme falan, hayır.
Lisede miyiz şu anda? Üniversite.
Aynen maalesef.
<laughs> Notlarını yükseltirdin.
<laughs> Muhtemelen sisteme falan girerim.
Kanka görünmezsin. Elde etmek isteyeceğin her şeyi elde edebilirsin. Niye notlarını yükseltiyorsun ki?
Ya hırsızlık günah falan.
Hırsızlık yapmana da gerek yok.
<laughs>
Ya şöyle düşün. Mesela mesleğini eline alıp ne yapacaksın? Zaten görünmezsin, anladın mı?
O da doğru da. Ben öyle mantıklı değilim.
Görünmez olsan ilk ne yapardın?
İlk ne yapardım?
Markete giderdim, istediğimi alırdım.
Bu mu gerçekten? Ne istiyorsun mesela marketten? Alalım şuna ya. <laughs> Çok çok basit bir istek çünkü. Ne istiyorsun marketten? Sen de mi?
Giderdim. Apple Store'a giderdim. İstediğim ürünleri alıp çıkardım.
Oo, onu alamam ya. Çikolata deseydin hemen alacaktım sana. <laughs>
<laughs> Tamam, çikolata istiyorum.
Tamam, alacağım şimdi. Apple Store'a gidip istediğin ürünleri alacaksın. Bir tane iPhone, bir tane AirPods, MacBook.
Evet. Bir tane iPhone, bir tane MacBook. Aha. Güzel.
Güzel, güzel istekler.
Aynen.
Sonra onlarla ne yapacaksın ki?
Kullanacağım.
Ya görünmezsin sen. Eğlen hayatına bak, telefonla mı uğraşacaksın?
Evet.
İstediğin her şeyi yapabilirsin. Mesela arkadaşlarını dövebilirsin.
Ha, o zaman şey, ay görmeyeceğim.
Görünmezsin çünkü görmüyorlar seni.
Arkadaşlarım hayatını izleyeceğim.
Sapık mısın?
<laughs> Değilim.
Nasıl hayatın tam olarak? Ya gündelik yaşantısını neyi görmek istiyorsun?
Tamam. Tamam şey. Bana yalan yapıyorlar onu izleyeceğim.
Ha, senin arkanda iş çeviriyorlar mı?
Evet.
Değil mi?
Benim için de konuşuyorlar arkamda.
Ya, en yakın arkadaşların orada mı? Var mı başka arkadaşların?
Var.
Bu kızın arkasına iş çevirmeyin, çok masum. <laughs> O niye ağlıyor? Tamam, o niye ağlıyor? O niye ağlıyor?
Ağlamıyor.
Nasıl ağlamıyor?
Ağlamıyor. Ağlıyor mu?
Gözler görüyor mu?
<laughs> Adam derdi var.
Sözümüzü tutarız. Çok teşekkür ederim röportajın için sana da.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Kendinize çok iyi bakın. MC sokakta el sallayın.